Şuna bakın ya. Kedi yavrusu, kedi yavrusu. Miyav. Miyav. Merhaba arkadaşlar. Türkmen köyü Afganistan'da, GüneyTürkistan. Zeynullah ile Hayatullah oyun oynuyorlar. Bilmem ne şarkısını söylüyor, ben de anlamam. Ne dediğini anlamıyorum. Bir şarkı söylüyor Zeynullah. Gülerek. İnek yavrusu. Buralarda bağ işte, bağ. Arıların evi. Ama şimdi arı tutmuyorlar. Arı yok. Bal arısı. O inek. İneğin evi. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Buğday. Hala hazır olmamış. Çıkartmamışlar buğdaylar. Buğday bunlar. Burada da pirinç pişiriyorlar. Bunlar da nar. Nar ağacı. Narlar hala pişmemiş. Bu ağaç meyvelerini götüremeden aşağıya düşmüş. Öyle duruyor. Meyveler ağır. O yüzden götüremiyor. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşürüz başka videoda. Güle güle.